Köşedeki Gündem, Orhan Bursalı, Cumhuriyet Gazetesi. Yahu bize şöyle darbemsi bir şeyler tezgâhlansa. Ama muhalefet beceriksiz. AKP medyasında, yani iktidarın halkla ilişkiler faaliyetini yürüten medyada bugün darbe tartışmasını CHP'liler çıkardı şeklinde yazılara rastladık. Oysa herkes biliyor ki bu tartışma AKP medyasında önce Özgür Özel, ardından da Canan Kaftancıoğlu'nun sözlerinin farklı yorumlanmasıyla birlikte başlayan bir tartışmaydı. İşte bu darbe tartışmasına bambaşka bir açıdan bakıyor Orhan Bursalı. Darbe tartışmasını kim çıkardı? Ben yapmadım, o yaptı diye AKP medyası tartışa dursun. Orhan Bursalı bu tartışmanın arka planında öyle bir görsel kullanarak AKP Türkiye'sini özetliyor ki işte gördüğünüz gibi 2018'de ABD ile kriz yaşanırken oyununuzu gördük meydan okuyoruz manşetinin %90'ı AKP etkisindeki medyada yansımasını gösteriyor ve Orhan Bursalı yazısında medyanın AKP tarafından nasıl dizayn edildiğini, AKP'nin nasıl bir Türkiye istediğini anlatıyor. Sadece medyada değil AKP'nin dizayn etmek istediği, farklı bir ses eleştiri istemediği için yargıyı da bürokrasiyi de dizayn etti diye hatırlatıyor Orhan Bursalı. Vardığı noktaysa bugün barolarla ilgili yeni bir düzenleme haberi. Ankara Barosu, tabip odaları, mimar mühendisler bunların hepsinin hizaya getirilmek istendiğini hatırlatıyor ve yazısını şöyle noktalıyor. Hangi hizaya? Yukarıdaki medyanın hizasına. İktidar şimdi onları da kelepçeleyerek tek ses, tek nefes yaratacak. Mutlu mesut bir AKP Türkiye'si. Yani toplumda her alanda tek iktidar sesi, bütün alanlarda, kurumlarda olduğu gibi. Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adındaki garabet sistemin amacı da buydu. Darbeyi kim becerebilir? Virüs bulaşmasından büyük bir siyasi başarı çıkarma çabalarının yanı sıra muhalefetin kendilerine darbe yapmak için kolları sıvadığı ucube düşünceleri de ortalığı kasıp kavuruyor. Her açıdan kötü duruma sürüklendikçe iktidar yeniden toplumu düşmanlaştırma, korkutma ve yaşanan berbat ekonomik sefalette göz bağcılığı yapma piyasaya sürüldü. AKP yahu bize şöyle bir darbemsi şeyler tezgahlansa havasında. Muhalefeti de bir adım sonra beceriksizler, bunu bile yapacak gücünüz sıfır, nasıl iktidar olacaksınız diye suçlamaya kalkışabilirler. Bu darbemsi şeyi ancak kendi kendilerine yapabilirler. Çünkü bu işi Türkiye'de kendilerinden başka becerecek bir güç yok.
Tam da bugün kur lobisi, faiz lobisi, dolar lobisi, saldırılar, dış mihraklar tartışmasını da yaşadığımız bugün bu yazı çok anlamlı bir hal almış. Neden mi? Beş maskeyi dağıtamadılar, ülkeyi de yönetemiyorlar söylemi AKP'yi hırçınlaştırıyor da ondan. İşte bu nedenle başka bir boyutta, başka bir Türkiye algısı yaratmaya çalışıyorlar da ondan. Yani başarısızlığa göz bağcılığı demiş Orhan Bursalı, başarısızlığa kılıf aranıyor da ondan. Hani var ya masaldaki kraliçe, ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı bu dünyada misal. İşte AKP'nin şu anki konumu o kötü kraliçe gibi. İlla da kendisine sadece en güzel sensin densin istiyor her şeye rağmen.